Akıllı evinizin kontrolünü tamamen elinize almaya ne dersiniz? Yani sadece komutlarınızı dinleyen bir ev değil, ihtiyaçlarınızı önceden sezen bir evden bahsediyorum. Bu analizde işte tam da bunu nasıl yapacağımızı adım adım göreceğiz. Şöyle bir hayal edin. Eviniz, ışıkları ne zaman açacağını ya da klimayı ne zaman çalıştıracağını biliyor. Neden mi? Çünkü sizin takviminizi, sizin programınızı biliyor. İşte bu, basit komutların çok ötesinde gerçek akıllı otomasyon demek. Peki o zaman hadi konuya dalalım. İşte bugünkü yol haritamız bu. Önce akıllı ev konseptine bakacağız, sonra Home Assistant'la tanışacağız, onun temel yapı taşlarını öğreneceğiz ve ardından evet ilk otomasyonumuzu birlikte adım adım oluşturacağız. İlk bölümümüzle başlıyoruz. Eviniz ama daha akıllı hali. Bakalım neleri başarmak mümkünmüş. Bakın, bu senaryoda gerçekten harika olan şey ne biliyor musunuz? Bu basit bir zamanlayıcı değil. Ev, yarının bir iş günü olup olmadığını biliyor ve ona göre davranıyor. İşte bu, basit bir komuttan akıllı bir eyleme geçişin tam olarak kendisi. E peki bu kadar kişiye özel, bu kadar akıllı otomasyonları nasıl yapıyoruz? Cevap, Home Assistant. Bize bütün bu gücü veren açık kaynaklı harika bir platform. Home Assistant'a başlamanın birden fazla yolu var ve bu tablo aslında size en uygun olanı seçmenizde yardımcı olacak. Mesela, ben hiç uğraşmak istemiyorum, takıp hemen kullanmaya başlayayım diyorsanız Home Assistant Green tam size göre. Ama eğer biraz daha kurcalamayı seviyor, daha düşük maliyetli ve özelleştirilebilir bir başlangıç istiyorsanız bir Raspberry Pi ile kendi projenizi yapabilirsiniz.
Tamamdır. Şimdi bir şeyleri inşa etmeye başlamadan önce her şeyin temelini oluşturan dört basit kavramı anlamamız lazım. Bunları akıllı evimizin alfabesi gibi düşünebilirsiniz.
İlk yapı taşımız entegrasyonlar. Bunlar Home Assistant ile mesela Philips'in akıllı lambaları veya bir hava durumu servisi gibi şeyler arasında köprü kuran minik tercümanlar. Yani cihazlarınızın Home Assistant ile aynı dili konuşmasını sağlıyorlar.
Sırada cihaz var. Bu oldukça net aslında. Evinizdeki o fiziksel akıllı ürün. Ama buradaki kilit nokta şu. Tek bir cihazın birden fazla görevi olabilir. Örneğin bir hareket sensörü hem hareketi algılar hem de ortamın sıcaklığını ölçebilir.
Bu da bizi varlık kavramına getiriyor. İşte bu sistemin en temel birimi. Az önceki hareket sensörü örneğine dönersek, hareket algılandı bilgisi bir varlıktır, sıcaklık 22 derece bilgisi de bambaşka bir varlıktır. Her biri tek bir kontrol veya veri parçası.
Ve son olarak alanlar. Bu tüm o cihazları ve varlıkları evinizdeki odalara göre gruplamanın bir yolu. Yani mutfak, yatak odası gibi. Bu sayede oturma odasındaki tüm ışıkları kapat gibi komutlar oluşturabiliyorsunuz ki bu inanılmaz kullanışlı bir özellik.
Teoriyi öğrendik, şimdi sıra pratikte. İlk servisimizi bağlayacağız. Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Bunu yapmak için tek bir fiziksel akıllı cihaza bile ihtiyacımız yok.
Şimdi bu slayttaki basit adımları izleyerek iş günü entegrasyonunu ekleyeceğiz. Bu küçük ama marifetli servis az sonra yapacağımız otomasyonun beyni olacak. Home Assistant'a yarının iş günü olup olmadığını o söyleyecek.
Ve işte geldik en heyecanlı kısma. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirip eve bizim için bir şeyler yaptıracağız. Sihir tam olarak burada başlıyor.
Her otomasyon aslında bu üç basit parçadan oluşur. Tetikleyici, koşul ve eylem. Yani tetikleyici ne zaman diye sorar, koşul hangi şartlar altında diye sorar ve eylem de ne yapayım sorusunu cevaplar. Bütün olay bu kadar basit.
İlk denememiz için hem çok basit hem de inanılmaz kullanışlı bir örnek seçtim. Artık eve karanlıkta dönme derdine son.
Hadi bunu adım adım yapalım. Tetikleyicimiz gün batımından tam 30 dakika öncesi. Eylemimiz ise diyelim ki oturma odasındaki ışıkları yakmak. Bu seferlik bir koşul eklemiyoruz, basit tutuyoruz. Kaydediyoruz ve bitti bile.
Harika, ilk otomasyonumuz artık çalışıyor. Şimdi en başa o ilk konuştuğumuz konuya dönelim mi? Hani o akıllı, duruma göre davranan iş günü rutini vardı ya, işte şimdi onu nasıl yapacağımızı göreceğiz.
Bakın, buradaki bütün numara koşul kısmında. Tetikleyicimiz her akşam 9.45'te çalışacak, evet. Ama eylem, yani ışıkların kısılması sadece ve sadece iş günü sensörümüz açık durumdaysa, yani yarın bir iş günü ise gerçekleşecek. İşte otomasyonumuza zekayı katan şey tam olarak bu.
Otomasyonlarımızı yaptık, her şey güzel. Peki tüm bu sistemi nereden göreceğiz, nereden kontrol edeceğiz? İşte komuta merkezinize yani kontrol panelinize hoş geldiniz.
Unutmayın, kontrol paneliniz tamamen size ait. İstediğiniz gibi düzenleyebilir, sizin için önemli olan bilgileri ön plana çıkarabilirsiniz. Ve olur da bir yerde takılırsanız ya da yeni fikirlere ihtiyacınız olursa devasa bir topluluk forumu sizi bekliyor. Gerçekten de olasılıklar sonsuz.
Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Çünkü Home Assistant sadece bir yazılım değil, aynı zamanda sürekli paylaşan, birbirine yardım eden insanlardan oluşan küresel bir topluluk.
Temelleri öğrendiniz, ilk adımları attınız. Peki şimdi soru şu, sizin hayal gücünüzü kullanarak evinizi daha akıllı hale getireceğiniz ilk otomasyon ne olacak?